<clears throat> Ee, arkadaşlar bir ses mi geldi ya? Bana mı öyle geldi? Ee, hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Ses geliyor ama kulağıma. Bir... <coughs> Burnuma da koku geliyor. Ya a- ama bu, kad- bu kadar da olmaz. Bırak sen de kurtul, ben de kurtulayım. Yok artık. Harbi bıraktı yalan arabaya. Lan şoför hemen git oğlum hemen. Şoför de gelmemiş. Ha herkes bindi gidelim hadi. Oğlum kusacağım, yemyeşil oldum ya. Şu camı açılsana. Geldik mi? Oh be. Allah'ını seven insin. Allah'ını seven insin. Açık kapıları. Açık kapıları. Oh be geldik sonunda. Arkadaşlar büyük büyük babamın evine geldik. Çok merak ediyordunuz. Ben de oraya geldim. Arkadaşlar kim yaptı? Bak doğru söylesin. Pırtladınız içeri kokuttunuz. Bir de söylemiyorsunuz ya. Nerede benim bavulum? Pembişti. Pe pembiş alamıyorum. Oğlum pembişti benim bavulum. Aa maviymiş. Tamam arkadaşlar bavulumu alalım hemen şöyle. Oh bavulumuzu da aldık. Şimdi büyük dedemin evine girebiliriz. Bak baştan söyleyeyim, üst kattaki oda benim ha. Kimseye vermem. Büyük babam benim ya. Çok özlemişim vallahi. Oh be. Oğlum ev biraz değil. Ana bu kim lan? Arkadaşlar bu benim büyük büyük dedem değil.
Bu kim oğlum?
Lan kimin evine geldik? Çok sakin olmamız lazım. Kimse korkmasın kızlar. Her şey benim kontrolüm altında. Lan köpüş git lan. Evde çok güzel mi oğlum ya? Örümcek ağları falan var. Vallahi anam ne oldu? Lan anam dede düştü. Lan kalp krizi mi geldi? Dede düştü. Oğlum kötü dede düştü. Ne yapacağız biz şimdi? Kaçın, ortalık karıştı. Anam nereye gideceğiz ki? E, şuraya girelim. E, açılıyor mu? Kapı açılan yer var mı kapı? E, çekil çekil. Buzdolabına gideceğim. Buzdolabı. Oğlum kızım çekilsene. E, açılır mısın kapı? Kapı açıldı giremiyorum. Kapı açıldı giremiyorum. Anam yakalayacak vallahi bizi yakalayacak.
Ana vallahi geliyor.
Vallahi geliyor. Ya büyük dede. Ha, çok korkuyor. Beni bana korusun. Kızlar. Hanımefendi beni korur musun?
Oraya giremiyor.
Lütfen beni korur musun? Ha, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ne yapıyorsun? Ha, kimin dedesisin bilmiyorum ama bizi kurtar. Ha, anam kurtulduk. Arkadaşlar kurtulduk ama bundan kaçmamız lazım herhalde. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma, ben yaptım. Ulan dede kaç yaşına gelmişsin? Neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Şaka mıydı yaptım? Bizi kovaladı la. Aha, Allah'ım ne yapacağız şimdi? Radyo var burada. Radyoyu mu çalıştıracağız? Yo saçma sapan sesler çıkıyor. Ha limonata içecekmişiz. Limonata nerede? Mutfaktadır. Aha oraya gelmiş, kapıya gelmiş. Şuradan kenardan kaçalım oğlum, sığmaz bizi. Nerede limonatamız? Hemen alalım arkadaşlar bir tane limonata. Oh be vallahi var ya iyi oldu. Şunu içeyim dedeciğim, teşekkür ederim. Bu iyi mi kötü mü ben anlamadım ki ya bu adamı. Şuraya geçelim arkadaşlar. Ne oldu? Allah bir şey oldu. Ne diyor? Tamam çocuklar diyor. İşinize göre diyor artık dışarı çıkabiliriz diyor. Nereye çıkacağız ki? Yok abi ben bu ihtiyara var ya hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Ben şöyle uzakta durayım da ne olur ne olmaz. Ya şurası da kapatayım, kulağım çınlıyor. Ne yapıyor la bu kız? Ya ablacığım biz burada bir olayın içindeyiz. Sen ne yapıyorsun? Eğlenmeye çalışıyorsun ya. Adam bizi kovalıyor ihtiyar. Buradan kaçmamız lazım. Allah Allah. Yukarı çıkın. Herkes yukarı çıksın. Explore the house diyor. Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Ne yapacağız ki? Burada kapılar var mı? Açılıyor mu? Açılmıyor. Bakayım bir. Aa şurada da bir şey var. Olmuyor arkadaşlar. Bunlar ne? Lambalar yanıyor. Lambayı yaktım. Lambayı yanınca ne oluyor ki? Anlamadım ki. Tamam şuradaki lambayı da yakalım. Ha onu onu söndürmüşüz. Pardon ben açayım. Tamam sen söndür. Aferin. Vallahi var ya şu anda kaçamayacağız arkadaşlar. beş saniye var. Şunu söndürün. Allah buraya kaçtık. Hop. Anam. <clears throat> Biz buraya niye girdik ya? Şu anda mantık olarak evden çıkmamız lazım. Yani dede bizi kovalıyor. Ama biz geldik burada küvetin içine girdik. Ve gayet de güzel. <laughs> Çok sıcak. <laughs> Hoşuna mı gitti kız? Evet duşumuzu da aldığımıza göre çıkmamız lazım. Oğlum ya buradan çıkar mısın? Hadi çıkın çıkın aşağı inin. Aşağı mı ineceğiz yukarı mı çıkacağız? Kapı bulmamız lazım. Anahtar falan bulmamız lazım bizim. Ee, dışarı çıktık.
Dışarı çıktık. Kaçsak mı ki? Ama kaçmak da olmaz. Ya dedeye baksak mı ki? Onu tutuklatmamız lazım. Arkadaşlar şimdi içeri gireceğiz. Kimse korkmasın, tamam mı? Herkes benim arkamdan geçsin. Vallahi let's go diyorum. Ben kendim diyorum arkadaşlar. Şurada bir erkek olarak önden benim gitmem lazım. Open the park. Açıyorum da korkmayın, tamam mı? Açılıyor kapı. Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru. Ne oldu? Bakamıyorum. Ba- bakamıyorum. Bir şey mi olmuş? Dedeye bir şey mi olmuş? Anam gözümü açamıyorum. Ha, abla, abla arkandayım, tamam mı? Lütfen, lütfen gözümle bakamıyorum. Beni korumanız lazım. Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi söyleyin. Ha, bir şey olmadı. Herkes iyi mi arkadaşlar? Korkmadım ki ya, ne korkması. <laughs> Şu anda her şey yolundaysa inmem gerekiyor herhalde. Aha indim, vallahi indim arkadaşlar. First aid kit diyor. Nereden bulacağız lan onu? Arkadaşlar şu anda bir ilk yardım çantası arıyoruz. Dede istedi, dede istediyse hemen bulmamız lazım. Dedeye getiriyorum dede. Vallahi bekle, gözüne gireceğim ben senin. Nerede bakayım bir, şurada bir şeyler var arkadaşlar. Oraya gidebiliyoruz mu? Atlayalım şöyle. Yok, buraya gidemiyoruz arkadaşlar. O ne? Bu motorun ne işi var la burada? Aha, arkadaşlar motor var orada. Ya bulamayacağız vallahi, on saniye kaldı. Dedeyi bulamazsak kesin bizi öldürür. Allah geliyorum vallahi. Kız sen de çalışsana. Ha burada bir şey buldum. Aa buldum vallahi buldum. Hemen alayım götüreyim dedeye vereyim. Dedeciğim, dedeciğim ben buldum. Ha bana bir şey yapma lütfen. Al al. Ha, ha, buldum. Bana bir şey yapmaz inşallah. Bu adamın niye arkası dönük ya? Dedeciğim biz nereye doğru konuşacağız? Yüzüne doğru konuşsak daha iyi olmaz mı? Thanks for getting diyor, teşekkür ediyor. Ha dedeciğim benim ya. Sen ne istesen yaparım ben ya. Yeter ki sen beni bir evden bırak Allah aşkına. Beni bırak, salar mısın? Gitmek istiyorum ben evden. İhtiyar çok düşünceli arkadaşlar. Aha bir şey istiyor. Hey, can you guys fix up diyor. Traktörün bozuldu diyor. Benim için diyor onun parçalarını bulup. Oğlum ne yazdın ya mektup gibi. Traktörün parçalarını bulacağız herhalde arkadaşlar. Tamam dedeciğim, onları da buluruz. Allah aşkına onları da bulalım. Sen de traktöre bin git, köyüne mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan biz de eve gidelim lütfen. Haydi bakalım, kırk saniyemiz var. kırk saniye. Aha tekeri buldum. Hemen tekeri alalım arkadaşlar. Oha tekerimle kaldırdım. Hemen şuraya yapıştıralım. Arkadaşlar bütün her şeyi bulmamız lazım. Şurada bir şey var. Koltuk. Tamam koltuğu da aldım. Ee, yukarıda da motor vardı herhalde arkadaşlar. Şurada motora çıkayım. Motor motor nerede motor? yirmi yedi saniye kaldı, hemen bitirmemiz lazım. Oh motoru da buldum. Hemen şunu da takalım arkadaşlar. Aa, aa yaptık. Aa beş parçaymış. <laughs> Tamam tamam gel kız, nereye gidiyorsun? Gel gel. Allah'ım vallahi motoru da yaptık ya. Şu dede alsa da gitse motorunu. Motoru yaptık, motoru yaptık. Çok sevindim ya. Aa bizim oyuncaklarımız herhalde burası. Çok güzelmiş lan. Şuna basılıyor mu? Basılıyor. Aa basılıyor. Aha, arkadaşlar şuna basayım bir. Hop. Ana çok güzelmiş. Gece üç mü oldu? E, dikkat edin oğlum. Kapımı çaldı. Bir şey sallandı. Vallahi bir şey, deprem mi oldu? Allah bir şey oldu. Pencereden bir çıksak ben yatağa gireyim, yatağa da giremiyoruz. Aa, kaçmamız lazım. Ablacığım buradan kaçmamız lazım. Vallahi kaçmamız lazım. O sesler hiç hayır alamet değildi. Hayır alamet değildi. Dışarıda çık. Allah geldi bismillah. Ee, ihtiyar neden geldin ihtiyar? Gider misin sen benim büyük babam değilsin. Aa içeri girdi. Evet. Sonra geldi. Video. Like at. YouTube. Aa, ya. Ne oldu lan? Ana kolları falan her şey yerinde. Arkadaşlar az önce bize ne içirdi? Başım falan çok ağrıyor. Dede, dede nerede? Bizi nereye kapattın bizi? Şuradaki kapıyı açmamız lazım. Burası kilitli, kilitli. Buranın anahtarını bulmamız lazım. Ablacığım çabuk sen de ara, dede gelmeden anahtarı bulup çıkmamız lazım buradan. Şuralarda var mıdır? Yukarı bakalım bir. Yukarıda var mı ki acaba anahtar? Hemen çıkıp bakalım. Burayı hatırlıyorum, vallahi hatırlıyorum. Şurada bir şey yoktu ki. Yok arkadaşlar, burada anahtar falan yok. Allah vallahi öldürecek bizi. <laughs> Dede öldürecek bizi. Aha fifty k diyor. Ana buraya koymuşlar.
Arkadaşlar hemen bir saniyede buldum. Açalım gidelim, açalım gidelim. Açıl kapı açılmıyor. Aa, gel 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 kız, buldum anahtarı buldum. Aa, benim de anahtar. Gel hemen çıkmamız lazım buradan. Allah açıl. Açıl kapı lütfen açıl. Açıl açıldı. Haydi buyur yine geldi tipini sevdiğim. Ya bizden ne istiyorsun be adam ya? Bizi niye getirdin buraya? Biz buradan gitmek istiyoruz. Bu ne lan? Eti, hayır hayır. Ateşle yakma sakın yakma. Oğlum onu atarsa atma lan. Attı. Oha. Yanıyoruz. Yanıyoruz. Bir taraf yanıyor. Kapıyı yaktı. Nerede kaçacağız buradan? Oğlum bizi niye yaktın ya? Cari cari yanıyoruz. Ha, ablacığım hemen çıkmamız lazım. Yukarıda şey vardı. E, tamam pencere vardı. Pencere vardı. Aha gördüm vallahi pencereyi. Pencereden kaçmamız lazım. Gel. Ya bu adam neden böyle şeyler yapıyor? Hemen çıkalım yukarı. Ablacığım gel vallahi öleceğiz gel. Hop şuradan da atlayayım arkadaşlar. Hoppa. Allah vallahi kaçtık. Burada nereye gideceğiz? Herhalde şurada obi var, onu yapmamız lazım. Obi benim işim. Hemen yapacağım buraya arkadaşlar. Hop, anam değdi. Vallahi değdi. Enerjim çok az kaldı. Oğlum değmemem lazım. Ee, kardeşim dikkatli gel vallahi ölürsün. Hop şurada aşağı. Yok beklemem lazım. yirmi beş saniyemiz var. Hadi insene oğlum insene. Hop aha, tamam ablacığım gel. Çok güzel çok güzel gidiyorsun. Düştü mü lan o? Düştü vallahi düştü arkadaşlar. Beni ilgilendirmez, ben kendim kaçacağım. Allah anam vallahi enerjim çok az kaldı. Oh be ben geldim. O ne yapıyor? Yavaş. Allah öldü. Vallahi öldü. Anam kız gitti. Kız gitti. Kimse kalmadı. Bir tek ben kaldım. Arkadaşlar ya yazık oldu kıza. Ne güzel son bölüme kadar gelmiştik arkadaşlar. Ama en azından ben kaldım. Onun için çok sevinçliyim. Oh be ben bitirdim. Tamam araba gelsin de hemen gideyim. Arabanın gelmesi lazım arkadaşlar. Ah dedim ah neler çektirdim bize. Abi ne yapıyorsun sen? Ana traktörü sen onun için mi yapmıştın? Oğlum ara ama Ara, arabaya vurdun ama yazık ya, arabalara yazık. Oğlum ne yapıyor lan bu? Buradan mı kaçacağız? Arkadaşlar önüne gelen arabayı eziyor bu. Abi benim buradan kaçmam lazım. Çok hızlı ol diyor. Kaç kaç. Allah kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum, geliyor arkamdan. Arkamdan geliyor. Hemen şunların arasından geçeyim. Araba çarpacak şimdi bana ya. Oğlum buraya kadar kaçtım. Buradan sonra da kaçmam lazım. Hop tamam tamam kolaymış. Tamam şuradan da araba geliyor. Arkamdan daha fırla. Anam iki tane araba. Arasından geçeyim. Anam oha. İki tane arabanın arasından geçtim ya. Çok iyiyim. Efsaneyim, süperim. Dede beni yakalayamaz. Dede beni yakalayamaz. Çok güzel arkadaşlar. yirmi saniye daha kaçarsam çıkıyorum herhalde. Oh çok güzel. Allah ağaç yıkıldı. Ağaç mı yıkıldı? Hemen altından geçeyim arkadaşlar. Altından geçeyim. Geçemedim geçemedim. Allah yakaladı dedi. Tamam özür dilerim dedi. Dede özür dilerim. Ne oldu lan? I think we lost him diyor. Kayboldum. Nereye kayboldum? Hayır ya. Hayır labirent olmasın. Labirent istemiyorum. Arkadaşlar bu belki hayatımın en zor labirenti olacak. Çok iyi altıncı sistemi kullanmam lazım. Buradan soldan gideceğim. Tamam. Soldan gideceğim. Kesin doğru yola çıkarız arkadaşlar. seksen saniye var. Buradan da soldan gideyim. Madem solu seçtik buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan ne yapayım? Buradan sağa mı gitsem? Sağa gideyim arkadaşlar. Anam vallahi kaldım. yetmiş beş saniye var ya. Kimse kalmadı ki. Bir tek ben koşuyorum şu anda. Herhalde buradan yanlış yere mi gidiyoruz? Şuradan sola döneyim arkadaşlar. Göremiyorum. Hiçbir yer göremiyorum şu anda. Şuradan sağa döneyim. Şuradan sonra gidersek herhalde çıkışı bulmuş olacağız arkadaşlar. Oh geldim vallahi geldim. Çıkışa geldim. Çıkışa geldim. Şuradan da geçelim. Oğlum çıkış yok gibi lan burada. Hayır hayır yapma yapma. Yapma şuradan döndüğüm zaman çıkış yok. Çıkış yok ben biliyordum ya. Labirent yapamıyorum ki ben. Buradan ters tarafa gidelim arkadaşlar. Ah gördüm. Vallahi çıkışı gördüm. Tamam burasıymış. Oh be dede kaçtım dede. Ne oldu? Yakalayamadın mı beni? Oğlum ben baba oyundayım. Beni öyle kolay kolay yakalayamazsın. Da şimdi ne yapacağız? Bomboş bir alana geldim. Burada ne yapacağız ki? Aha taksi. Taksi. Şşt. Ha, Ah be, taksi de geldi arkadaşlar. Hemen şuna bineyim. Vallahi eve gitmek istiyorum ya. Çok yoruldum kaçmaktan dede de. Selamun aleyküm abi. Beni şöyle merkeze bir yere dede. Allah seni kahretmesin dede. Sen taksiyi nereden buldun geldin? Yakalandık ya lan. Müsait bir yere inebilir miyim? Müsait bir yere inebilir miyim? Ne oldu la? Aa, bölüm bitti. Arkadaşlar ama ben burada da bitmez ki bölüm ya. Yakalandım, ne olacak ki şimdi? Çok merak ederim. Arkadaşlar vallahi bölüm bitti. İkinci bölüm için çok like atmanız lazım. Biliyorsunuz Kral Babciler ne yapıyor? Hem beni takip ediyor, hem like atıyor, hem de abone oluyor arkadaşlar. Bunların hepsini yaparsanız diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. O zaman sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.